Akciğer kanserinden hemen sonra meme kanseri geliyor. Bu benim e, öğrencilik hayatıma başladığımda on beş kadında bir oranındaydı. Yani şu anda dokuz kadında bir. Oldukça yükselen bir oranı var. Gayet düzgün tuğla gibi görünüyor ama giderek bu doku bozuldukça işte şu görüntü bir kanser görüntüsü. Yani kontrolsüz bir şekilde üremeye başlamış. E, buradaki görüntü de e, her memede yaklaşık on üç, on üç civarında süt kanalı vardır. Bunlar meme başına açılır. Bu süt kanallarının içindeki görüntü e, kanser dokusunun büyüme hızını gösteren bir şey. Yani elimize gelmeye başladığı anda, yani bir santim civarında olmaya başladığı anda bir on yıl geçmiş oluyor. Yani bu da erken tanının ne kadar önemli olduğunu gösteriyor bize. Düzenli olarak kontrollerinizi yaptırırsanız, yani şuralarda yakalamış olsak bu işi, ölüm oranını oldukça düşürürüz. Memede hep sürekli kanserler mi var? Hayır. Memenin iyi huylu hastalıkları da var. Bunlar anomaliler, yani doğuştan olan şeyler, enfeksiyonlar. En sık gördüğümüz zamanlar ne zamanlar bunda? Hepinizin tabii başına gelmiştir belki. Doğumdan hemen sonraki süt verme döneminde enfeksiyonlara çok sık rastlıyoruz. Doktor hanım belirtmişti, sigara ve alkol. Kitleler zaten çok küçük kitleler, yani sıfır beş santimin altında kitleler. Onlara da çok ihtiyacımız yok. Bu ellerimiz bir santim ve daha altını bile fark edebilir. Sık sık memenizi elleyin. Yani ama sık sık derken yani ayda bir kere, iki kere memenize dokunun ki farkı fark edin. Her meme için en az beş dakika ayırın. Yukarıya doğru çekerek çekinti vesaire var mı diye bakmak.